Şimdi siz. Evet. Ben bugün pizza kraliçesiyim resmen kızlar. Çekilin. Bu dilimi halledeceğim. Böyle başlayacağım. Vay be, bu inanılmaz derecede lezzetli bir pizza. Aa, benimkisi ama küçücüktü. Ben de biraz yemek istiyorum. İki elimle de yiyeceğim. Evet. Ne kadar havalı. İnanılmaz nefis. Burada havalı pizza dilimleri var. Aa, son dilimi kaldı. Başaracağım ama çok yoruldum. Hadi yapabilirsin. Biraz kaldı. Aa, çok yoruldum ama halledeceğim. Artık yapamıyorum. Pizza yemekten çok yoruldum. Haydi, haydi. Tamamdır kızlar. Hallederim. Birazcık kaldı. Neredeyse yedim. Çok lezzetliydi. Aa, bitirdim. Başardım. Ha? Neyin var? Ne oldu ona? Hadi kutlayalım. Aferin. Bunu başardın. Kocaman bir dilimi bitirdin. Evet, işe yaradı. Oley.